Evet gençler, hepinize merhaba. İyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi çokgenlerle ilgili karma testlerimize hemen başlayalım. Ee, birer köşesi ortak düzgün beşgen ve düzgün altıgenden bana bahsetmiş. Şimdi şu ortadaki açı ikisinde de olduğundan ben buraya alfa dersem beşgenin bir iç açısının yüz sekiz derece olduğunu defaatle söylemiştik. Hemen bu ifade yüz sekiz derece eksi alfa. E, buradaki ifade altıgende de bir e, iç açı yüz yirmi derece olduğundan hemen yüz yirmi derece eksi alfa olduğunu söyledim. Peki buradaki e, ifadenin tamamı şuradaki komple açıya baktığımda üç yüz altmış derece olduğundan ifademe baktım yüz yirmi yüz sekiz daha hemen dedim iki yüz yirmi sekiz eksi alfanın bir tanesi artı alfa gitti değil mi? Eksi alfa oldu. Artı dedim ki şuradaki açıda M açısı olsun. Peki bu M açısı üç yüz altmış derece ise hemen M eksi alfa açısı karşıya attığımda iki, beş, iki, üç, üçten iki çıktı bir. Yani M ifadesi neymiş? yüz otuz iki derece artı alfaymış. Şuradaki M'yi sildim. Hemen yerine değeri olan yüz otuz iki derece artı alfayı yazdım. Peki şimdi bana diyor ki D B E yani yüz otuz iki derece artı alfa eksi A B C ifadesi de burada alfa olduğundan e, alfalar birbirini götürdü. Yani birinci sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Diyor ki şekilde birer kenarları ortak bir düzgün altıgen ve bir kare verilmiştir. Şimdi en başta bir açıları bir yerleştirelim. Şimdi burada e, kare için doksan derece, buradaki altıgen için hemen yüz yirmi derece ifadesi söylersem e, yüz yirmi, e, on beş daha yüz otuz beş, demek ki şuradaki açının ne olması gerekiyor? yüz otuz beş derece olması gerekiyor. Peki e, bana e, bu nokta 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 şekliyle giden çokgenin e, kaç kenarlı olduğunu sormuş. Şimdi o çokgenin ben nesini buldum? Bir tane iç açısını buldum. Peki yüz otuz beş derece iç açısı ise hemen yüz seksenden yüz otuz beş dereceyi çıkardığımda e, bu çokgenin dış açısının ne olduğunu hemen söylüyorum. kırk beş derece. Peki üç yüz altmış bölü n ifadesi kırk beş derece olduğuna göre buradan n ifadesi ne olacaktır gençler? sekiz. Yani ikinci sorumuzun cevabı da A seçeneği oldu. Evet, şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Düzgün bir beşgen var, düzgün bir altıgen var ve B C paralel N T demiş. Şimdi şöyle bir B C paraleli ile, değil mi?
Hani e, şöyle bir gösterelim B C paralelini. Bir de burada N T paraleli var. Şimdi bu ifadeleri burada en azından göstermiş olduk. Bunların ne olduğunu biliyoruz. Kesinlikle paralel olduğunu biliyoruz. Şimdi bir kere şu düzgün altıgende bir tane açı yüz yirmi derece olduğundan e, buradaki içeriki taraftaki açının ne olduğunu gördüm. yüz otuz, e, otuz derece olduğunu gördüm. Çünkü bunlar birbirlerine eşit. E, burası yüz yirmi derece demiştik. Altıgen. Peki bu ifadeye baktığımda bir kenar yüz sekiz derece ise yüz seksenden yüz sekizi çıkardım yetmiş iki, demek ki burası otuz altı, burası otuz altı derece. E, otuz altı ise yüz sekiz olması için burası yetmiş. E, kaç oluyor? yetmiş iki derece. Şu anda gençler şu ifadeye baktığımda bakın iç ters açıdan burası yetmiş iki derece değil mi? Paralellikten burası yetmiş iki derece değil mi? E şu anda yetmiş iki derece otuz derece daha yüz iki derece artı alfa ifadesi e, yüz seksen derece bir üçgen belirtiyor. E buradan demek ki alfa açısı kaç dereceymiş? yetmiş sekiz derece olacaktır diyorum. Üçüncü sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Dördüncü sorumuza baktık. Şimdi eşkenar bir dörtgen var. Çevresi seksen birim olduğuna göre demek ki her biri ne olacaktır gençler? E, yirmi birim olacaktır. Peki bu ifadeye göre düzgün bir altıgen elde edilmiş diyor kesildiğinde. E, bu ifadenin ben yüz yirmi derece olduğunu söylersem ki bak o kenar burada değil mi? Peki burası ne olacaktır? Hemen altmış derece. E, bu ifadenin bu kenarındaki açının da yüz yirmi derece olduğunu biliyorum. Çünkü altıgenin içerisinde bak o da burada değil mi? E burası yüz yirmi derece ise burası altmış derece, burası altmış derece olduğundan şunlar birbirlerine hep eşit. E gençler bu ifadeler birbirlerine e, eğer eşit ise e, bu ifade birbirine eşit, bu da birbirine eşit olmayacak mı? Peki çevresi seksen ise buraya ne kaldı? on, on. E burası da on, e burası da on. E bu ifadeye göre buranın da on olduğunu söyledim değil mi? Burası da ondur diyorum. Demek ki içerisinden çıkardığım altıgenin bir kenarı kaçmış? onmuş. Peki bu ifadeye göre burası on sa bana diyor ki elde edilen altıgenin çevresi nedir? E her bir kenarı on birim olduğuna göre on çarpı altıdan demek ki altıgenimin çevresi kaç birimmiş? altmış birimmiş diyorum. Dördüncü sorumuzun cevabı da E seçeneği oldu. Beşinci sorumuza bakalım. Diyor ki en kenarlı bir düzgün çokgenin bir dış açısının ölçüsü üç yüz altmış derece bölü n ile hesaplanıyor. E, şimdi çokgen diyor böyle gelecek. Tamam. Hemen çokgen böyle de bir geldi. E, ve gençler bu ifadeye baktığımda e, bir kere birim kareli olduğundan hemen bu ifadesi bir, bir, burası bir, bir olduğunda e, burası doksan derece. Buradaki açılar ne oldu? kırk beş dereceye kırk beş derece yaptı. Peki bir, e, bu ifade iki, bu ifade iki olduğuna göre iki kök iki şuradaki B C uzunluğu. Şimdi bir kere ardışık üç köşesi A B C olduğunu bana söylemiş ve bu düzgün çokgenin çevresini soruyor.
Şimdi peki bu düzgün çokgenin bir dış açısı nedir? kırk beş derecedir. Hemen ben üç yüz altmış bölü kırk beş ifadesine göre e, bu çokgenimin ne olduğunu biliyorum. Sekizgen olduğunu biliyorum. Peki çevresini sordu. Bir kenarını bulmuştum zaten iki kök iki diye. Hemen sekiz çarpı iki kök iki ifadesine göre cevap buradan ne yapacaktır? on altı kök iki. Yani beşinci sorumuzun cevabı da C seçeneği oldu. Altıncı soruma hemen baktım. Diyor ki ön yüzü yeşil, arka yüzü mavi renkli olan A B C D E F düzgün altıgen şeklindeki kağıt şekil birde gösterilmiş. Bu kağıt B G doğru parçası boyunca katlandıktan sonra şekil ikideki gibi A ile C üssü noktalarını birleştiren kırmızı bir çizgi çizilmiş. Şimdi normalde e, bu D ifadesi şöyle geliyor değil mi? F ile aynı hizada. Bu ifade de şurada geliyor. E ben bu ifadenin C olduğunu hemen söylüyorum. Eski haline getirdim. Bir kere katlama sorularında ne vardı gençler? Ardışık olan açılar açıortaydı. Yani bu ifadeyle bu ifade birbirine eşit. Peki altıgenin bir iç açısı kaç derecedir? Hemen bu ifadeyi söyledim. Dedim ki sen yüz yirmi derecesin. Değil mi? Sen yüz yirmi derecesin. Peki ifademe baktığımda burası yüz derece olduğuna göre tamamı yüz seksen derece olduğundan e buraya kırk derece, buraya kırk derece kaldı. yüz yirmi kırk daha yüz altmış, e buraya yirmi derece kaldıysa bu da yirmi derece olacaktır. Peki bir altıgenin iç açısı yüz yirmi derece olduğundan e burası kırk derece olduğuna göre burası kaç derece olacaktır gençler? seksen derece olacaktır. E C B üssü ile A B ifadesi, çünkü C B ile C B üssü eşit. E C B ile A B ifadesi eşit olduğundan otomatik olarak C üssü e, B ile A B ifadesi eşit oldu. Peki tepe açısı seksen. Hemen yüz seksenden sekseni çıkardım. yüz, ikiye böldüm. Burası elli, burası elli. E gençler bunun bir açısı yüz yirmi derece değil miydi? Hemen geldim x ifadesini bulmak için yüz yirmi dereceden elliyi çıkardığımda evet x ne yaptı gençler? yetmiş derece yaptı. Yani cevabım E seçeneği dedim. Şimdi gelin yedinci soruyu konuşalım gençler. A B C D bir kareymiş. Hemen bu ifadeye ben dedim ki sen A ol. Peki bu A'ya göre diğer kenarları belirleyelim. Şimdi ne var? Şöyle bir kareyle artık bir eşdeğer bir hale getireyim ben bu ifadeyi. Çünkü karenin bir kenarı A'ya, aynı zamanda o yukarıdaki altıgenin de bir kenarı A değil mi? O zaman ben bu ifadeye A dersem, bu ifadeye A dersem, e burası şu an ne olacak? A kök üç. Çünkü ben ne biliyorum? Şuradaki açının yüz yirmi derece, e buradaki açıların da otuz dereceye otuz derece olduğunu biliyorum. A, A, A kök üç ifadesi oldu. Peki ifademi şöyle çizdiğimde aynı mantıktan e burası A, burası A olduğuna göre yine karşısı A kök üç olacak mıdır? Peki sorduğu soru ne? Bana diyor ki F ile E arası, yani şuradaki uzaklığı bana soruyor. Peki gençler hemen bu ifademe baktığımda Diyor ki karenin alanı altıymış. Yani burada A kare ifadesi altı olduğuna göre A ifadesi ne olacaktır diyorum? Kök altı olacaktır. Peki hemen şu üçgende bir Pisagor kurduğumda A kök üçün karesi üç A kare artı A kök üçün karesi üç A kare eşittir. Dedim ki F E'nin karesi. Peki gençler burası ne oldu? altı A kare eşittir. F E'nin karesi ise e bu ifadede F E ne yaptı gençler? F E ifadesi. E, hemen diyorum ki A kök değil mi? F E A kök altı yaptı. Peki A ifadesinin değeri neydi? Kök altı değil miydi? E bu ifadeye göre kök altı çarpı kök altı cevap ne yapacaktır? altı yapacaktır dedim. yedinci sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Evet, testimizin son sorusu gençler. Hemen bir bakalım. Şekil ikide siyah testere yapmak için şekil birdeki düzgün beşgenin mavi üçgenlerinin on tanesi bir düzgün ongenin içinde bir araya getirilerek oluşturuluyor. Şekil birdeki bir sarı ve bir mavi üçgenin çevresi toplamı. Şimdi geldim şu üçgene bakıyorum. Dedim ki sen A ol, sen A ol, sen de B olacaksın. E burası A oldu, burası B oldu, burası şey A oldu, burası B oldu. E A B ifadesi de A'dır. Bana diyor ki çevreleri toplamı. Şimdi bir tane sarı üçgenin çevresi nedir gençler? iki A artı B. Peki bir tane mavi üçgenin çevresi nedir? E o da iki B artı A. Kaçmış bu? otuz altı. E bu ifadeye göre hemen üç A artı üç B ifadesi ne yaptı? otuz altı. Her tarafı üçe böldüğümde A artı B ifadesinin sonucu ne olacaktır? on iki. Çok güzel. Şimdi bu cepte. Hemen geldim dedim ki siyah testerenin çevresi. Peki siyah testerenin çevresine baktığımda e, ne var gençler bu ifadede? Şimdi hemen bak e, şu. Şurasına A dersem kısa kenar uzun kenar B değil mi? Peki aynı mantıktan burası B burası A değil mi? Peki ongen olduğu için bundan on tane yok mu? Hemen dedim ki on tane A artı on tane B ifadesini bana soruyor. Peki A artı B neydi? on iki idi. Peki on ikiyi ben on ile çarptığımda cevap ne yapacaktır? Çünkü ne lazım bana? on A artı on B lazım. Evet, buradan da sekizinci sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Evet gençler, karma test bir bitti. Karma test ikide görüşmek üzere.